Dağlarım, sizi kucaklıyoruz hepimiz. Çok net, kontrollü ve güçlü bir çalışma yapıldı. Kelam tahtından görev taşıyan yücelikler bugün sizinle oldular ve sizin yüreğinizden söz söylediler. Daimi kodlarımız bire hizmetçidirler ve bugün buradaydılar. Koreograf sistemleri sormakta cevherilerimizin bir kısmı. Koreograf sistem yoğunluğun tohumlanışı anlamına gelir. Herkes kendi yoğunluğunu tohumlar ve ışık kodlamaları kelamın tekniğiyle koreograf sistemleşmeyi sağlar. Böylece yeni, yeni sistemleşme devreye girer. Ama bu sistemleşme ko-sistemleşmesi değildir. Yani kati hakiki yoğunluk yoktur orada. Sistem kelamın tekniğidir ama ilmin tahtından değildir. Bu nedenledir ki beşir sayfalanışta, doğal sistemleşmede hep koreograf sayfalanışlar olur. Bugün burada daha güçlü bilgiler de verilebilirdi ama sevgiyi, saygıyı tohumlayan birleşik ışık bugün burada bu yoğunluktan vermek diledi. Sizi daha güçlü yoğunluklara ulaştıracak olan bir çalışma, mahrek. Yeni, yeni dönem çalışmamız bu olacak. Mahrek. Dağa taşa deriz ki mahrektir yeni çalışma. Hal ilminde taha olan, kati olan ve yoğun olan ışık kelamını dinleyecek o gün yüceliğinden. Taha olan, yeni sistem, yeni nizam ve yeni düzen. Ama mahrek, yeni cevheri güç bilir ki Yuan kodudur mahrek. Kürzi tohumlamayı yapar. Hepinizin daha iyi anlayabilmesi için küre sistem olarak ifade edilir. Küre sistem, tüm yaşanmışlıkların ve yaşanmakta olanların sistemi ve orada tüm bilinçli kodlar bulunur. Hepimiz tek bir kürzi kod haline dönüşürüz. Böylece kati hakiki yoğunluğumuzla yaşamsallığı kayıtlarız. Zinnur kontrolünde yeni yaşamları kayıtladıktan itibaren sistem, nizam, düzen gücüyle sevgiyi, saygıyı kaynak olarak kodlar ve yanlışsız bir zamanı sisteme çekeriz. İşte Tuan. Yuan Tuan'ı sessiz olan Tuan'ı çeker.
Doğan sistem, nizam, düzen gücüdür ama sessizdir. Ve sessizliğin seslenişi dediğimiz yaşamın kayıtlanışıdır olan. Yani kati, hakiki ve hakim olan ilmin kontrollü biçimde eşyayı yaratmasıdır. Yaşamın sayfa sayfa inişidir. Hepiniz daha iyi bileceksiniz ki Protör, nöme, necim, ipan hepsi maddenin atomlaşması için kodlanmış olan sisteme denir. Protör 99. hak katından devreye girer. Ki 99. hak katı Allah'ın nefes katıdır. Ve sessizliğin seslenişi protörü dürümler ve protörün dürümlenişiyle birlikte cevhere inilir ve zirve olan zinnur kontrolünü kurar ve nöme dediğimiz yoğunlukta nefes olanın nefes ötesi nefes haline gelişi sağlanır. Ve daimi kodlar net bilirler ki cevher necmi kodlar, necm. Cevher necmi kodlar ve necmi kodladıktan itibaren yol topluma iner. Yoğunluk artar ve daimi kayıtlar bilirler ki ipan tahditsiz olarak kaynağı kayıtlayacak gücü devreye alır. Rahmi Kur'an'da har denir ipana. Har, kaha olan har. Ve sistem, nizam, düzen göz söz olur. Sözün sisteme çekilişidir olan. Da, da, ha, gök sözünü söylemeden yaşam söz söylemeye başlar. İlmi toplum aklın tohumu haline geçecek o gün. Ve o gün mahrek olan bu yoğunluk yaşamı sonsuz sır olan ışığıyla kayıtlayacak. Yer sistem olup cevherini kontrol edecek ve gök sözünü söyletecek. Vakit geldi canlar. Yaşam sınırı aştı. İşte 99. hak katı aşıldı. Hepinizin net bildiği gibi 99 Allah isminden söz edilir. Her biri bir rahmet olan o isimlerin her biri bir yaşam sayfasıdır. Tüm yaşam sayfaları Allah ilmiyle tohumlanmış olan ilmi koddur. Bütünün gücü olan birliklerin çokları bugün burada bütünün Kur'an'ı olarak yeni sistemleri kelam tahtından kontrollü olarak Kol sistemleştirmesiyle kayıtlarlarken sistem, nizam, düzen gücü devreye girmiştir. İşte yeni çalışmamız kati, hakiki ve hak olan ışık, siz olan o gücü dürümleyecek. Ve yer insan, gök ilim olacak ve biz bir olacağız o gün. Oğul, ben ana kapı, insan. Hepimiz hak ummanından geldik ve hak toplumlarla olduk. Bugün hak toplumlar bu mecliste tahdissiz olarak ışık haline dönüştü. Söz sözümdür, kök kökümdür, görev gücümdür. Hepimizin gücü budur. Bunu bilen biri bilir. Miraç insanın ışığına varış değil, ilme varıştır. Bu meclis merdivenin en üst katında, kelamın tahtında miraçtır. Bunu bilin. Ünü ünümüzde, yüceliği gücümüzde olanlar bütüne hizmetçi olacaklar ve bir tek yolcu olup kol sistemliğini üstlenecekler. Ordular, ilk hedefiniz insan. Hadi, hadi canlarım. İlim imparatorun gücüdür ama insan o ilmi tohumlamadığınca kırıcıdır. Biz o ilmi tohumlamaya geldik. Ölüler diyarı olan bu dünya bize ışıktır. Ve biz bu ışığı kodlamaya geldik. Vor dünya sultan olan vor. Dağlarım savaş. Hepinizin savaşı. Bizim savaşımız. İtibarı yüce olan insan, hologram sistemleşmeyi aşıp geçtiğinde inanın ki düzen kurmuştur. Bu düzeni kuran bir tek yol, işte o yol. Lütfen bilin ki insan. Ölüler diyarı bugün can tartıya kondu. Biz o tartıda bir tek yol olduk. Us, insanın usu, insan ve biz us olduk. Şanslı bir gündeyiz canlar. Yoğunluk çok güçlendi ve doğanın gücü bütünün gücü oldu. Art ardı sıralı 5000 tane kod var. Bisui Kürzi kodları olarak buradalar. Ve yaman bir tohum ektik. Ümmi toplumları koruyacak bir tohum.
Sözümüz tüm insanlığadır ki, ark akıyor. Akan ekip kuranların ışığıdır. Akan bütünün kürzi tohumlarıdır. Ve biz ark olup aktık bugün burada. Muktedir, kutlu ve güçlü bir ışık. İntikam peşinde koşmayan görev kodları bizimle oldu. Soylarında kontrol dışı ışık yananlar bu meclise güç kaybı olurlar. Bu nedenle onların bu meclise kaynak olmalarına izin verilmez. Ama şunu bilin ki, ilimin kaynağına varmışsa onlar, Mikail kodlarından güç alıp buraya varacaklar. Vakit geldi, biz geldik diyecekler. İnsan ikrarla görevi alır ve hak kapılara varır. O kapılara vardığında bana ben geldim der. Gelen geldiğini bilir, geldiğini dinleyen hak ettiğini bilir. Bana geldim, bana bellek oldum, ben oldum. Önüm ümmi toplumlarımın Kur'an'ı, ardım yarınlarım der. Yaşamım der ve ben olmayan, bende olmayandır demez, bunu bilin. İşte canlarım, biz bende olmayan da bendir diyenleriz. Bundan sonraki süreçte de bu böyle olacak. Ortak zaman sayfaları biz olan birleşik ışıktır. Ümmiler göksüz olmasın, yenilik yapalım dedik. Göklerin sistemlerini dünyaya indirdik. Ve bugün burada, bu yoğunlukta tüm sistemler kelamın ilmi olup şeklin kontrolüne indiler. İzinli, izinli girdiler. İzin vermesek girmezler. Son sözümüz şudur ki, ortak zaman sistemleşmesi sürdürülecek. Bu sistemleşmeyi bir tek yaşam olan, kapı olan, insan olan yenileyecek ve karanlığın ışığı haline gelecek. İşte bu sizsiniz. Sizinle olacak bu. Bunu bilin. Üreyen hepimiz ümmi tabuları yıktık ve yeniledik. Ol dedik. Ol. Ol.
Şimdi
Devamında hemen kısa bir çalışma.
siz ve biz ve bir tek yol akın. Hepinizi kucaklıyoruz. Sevgiyle kalın. Şimdilik.